Geçiren var mı? Ailede var mı? Ailede yok değil mi?
Yok, sen mi oldu, anne babada oldu.
Arkadaşlar bir başkanınızı alkışlayın hele.
Muhtar otursa formuna girsin.
Değil mi abi? Zaten bu sene hep bitkiye çalıştınız. Hep bitkiye
Şimdi selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar muhtara bir selam.
Peki Dayanışma Derneği olduğu için biz şöyle bir karar aldık. Dedik ki arkadaşlar bundan sonra gerek teşvik amaçlı gerekse de hak edilen şu kararımızda başkanım 3. ayda her yıl belediye olsun, sivil olsun, birimde olsun başarılı olan herkese, meslekinde başarılı olan herkese destek olmak. Teşekkür plaketi olur, takdir olur, bir farklı bir şey olur. Amacımız teşvik etmek. Bu yılda Adıyaman Belediyesi'ndeki çalışmalardan dolayı gerekse şahsınıza teşekkür ederiz biz dernek olarak. Gerekse çalışkan kardeşlerimize gece gündüz demeden, daha önce biz doktorlarımıza, polislerimize gitmiştik, teşekkür etmiştik pandemi sürecinde çalışkanlıklarından dolayı.
Çok tebrik ederiz.
Dolayısıyla şimdi temizlik işleri bu işi gerçekten hak ediyor. Gece gündüz demeden, yaz kış demeden çalışıyorlar. Biz bu kardeşlerimize teşekkür etmeyi uygun gördük.
Eyvallah.
Sizin de müsaadenizle, sizin de izninizi alaraktan.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu kardeşlerimiz hak ediyor bunu.
Sağ olun.
Biz yerde bir çöp kaldıramazken onlar bizim her şeyimizi kaldırıyorlar.
Eyvallah.
Başkanım bu aşı gelirse bize vuracak.
Tabii size vuracak. Bizler iyisiniz değil mi arkadaşlar? Bakir ha?
Şerif Başkanım.
Ramazan Başkanım görüşemedik, bir türlü gelmedi ha. Evet arkadaşlar bugün biz Adıyaman Köy Mahalle Muhtarları Mesleki Dayanışma Derneği'nin 15 Mart'ta almış olduğu bir kararla, dernek olarak almış olduğumuz kararımız vardı. Bundan sonra her yıl 12. ayda özellikle Adıyaman genelinde kendi branşlarında başarılı olan, gerek mesleki anlamda gerekse birim içerisindeki başarılı çalışmadan dolayı biz halkımıza hizmet eden değerli kardeşlerimize başarılı hizmetlerini biraz çıtasını yükseltmek amacıyla teşekkür belgesi ve takdir ve farklı bir şekilde onları ödüllendirmek adına biz karar almıştık dernek olarak.
Geçen dönemde biz sayın pandemi süreci içerisinde en çok çalışan hastane personelimize, hemşirelerimize, doktorlarımıza teşekkür etmiştik. Polislerimize teşekkür etmiştik. Bugün de Adıyaman Belediyesi'nin en çalışkan birimi olarak bu pandemi sürecinde gece gündüz demeden çalışan, gerçekten yüreğimize dokunan, onların çalışmalarıyla bizi son derece mutlu eden, onur eden temizlik işleri birimini biz yılın en güzel çalışkan birimi olarak seçtik biz. Kendilerine bugün burada bulunmalarından da Sayın Başkanımızla beraber bugün çok güzel bir etkinlik yapacağımıza inanıyorum. Türkiye genelinde inşallah güzel bir örnek olacaktır, ses getirecektir diye düşünüyorum. Çünkü o temizlik işçileri bizim zaman zaman yerde kaldıramadığımız, alamadığımız çöpleri bile gece gündüz demeden temizliklerimizi yapıyor ve bize hizmet ediyorlar. Biz de onlara bugün teşekkür etmek için bir araya geldik onlardan. İnşallah bu onlara en azından biraz olsun yüreklerine bir su serpmiş olur. Ezginliklerini, kırgınlıklarını, yorgunluklarını gidermiş olur. Bizim amacımız oydu. Yapılan hizmetlere karşı teşekkür etmekti. Bugün burada bulunmamızın sebebi de bu zaten. Dolayısıyla Adıyaman Belediyesi'nde çalışan temizlik işlerine hepsine teşekkür ederim. Burada bulunan basın mensuplarına, Sayın Belediye Başkanımız Süleyman Kılıç başta olmak üzere bütün belediye çalışanlarına şükranlarımı teşekkür ederim.
Öncelikle muhtarlarımıza bu duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok ince düşünmüşler. Muhtarlarımızın şöyle bir düşüncesi var. Adıyaman'daki meslek erbap işlerini yapan meslek erbaplarını, yani kim işini iyi yapıyorsa onları ödüllendirme noktasında böyle bir organizasyonu bizden istediler. Burada temizlik işçilerimize bu plaket verme noktasında böyle bir duyarlılıkları oldu. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu arada temizlik işçilerimizi de kutluyorum hakikaten. Canla başla temizlik işlerini yapıyorlar. Biz de memnunuz. Bu anlamda şunu da söyleyeyim. Vatandaşlarımıza da şu duyarlılık noktasında biraz daha özen göstermeleri, özellikle çöplerini konteynerlara koymalarını, rastgele atmamaları noktasında biraz daha duyarlı olurlarsa şehrimiz çok daha güzel olur, çok daha temiz olur. Bu anlamda onlardan da bu duyarlılığı bekliyorum. Buradan tüm vatandaşlarımıza daha temiz bir Adıyaman, daha güzel bir Adıyaman, daha yaşanır bir Adıyaman temennimiz bu. Ben tekrar muhtarlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Böyle bir duyarlılık.
Muhtarlarımız kendi aralarında bir karar almışlar sağ olsunlar. Bizi yılın çalışkan müdürü seçmişler ve çalışkan birimi seçmişler. Kendilerine huzurunuzda da teşekkür ediyorum. Belki çalışmalarından dolayı bizi seçmişler ama arkadaşlarımız sağ olsun. Ben onlarla varım. Onlar olmasa ben yokum. Çünkü beni başarılı kılan benim ekip arkadaşlarım, çavuşlarım, elemanlarım. Ben sadece onların başında bir abiyim, bir arkadaşım, bir kardeşim. Benim rolüm sadece bu. 24 saat onlarla beraberim. Ben onlar için elimden geleni de yapacağım. Halkımız için elimizden geleni yapacağız. Zaten beni bu göreve getiren Sayın Başkanım da bana getirdiği gün, göreve getirdiği gün şunu demişti. Adıyaman halkı hizmetin en güzeline, en iyisine layıktır. Gecenizi gündüzünüze katacaksınız, çalışacaksınız. Biz de o emre istinaden 24 saat çalışıyoruz. Mesai bizde yok.
Biz her an, her zaman sokaklardayız.
Tabii başkanım.
Abzer Özdemir.
Sait.
Ahmet Ayke. Dur dolmayı ben vereyim.
Plaketlerin önüne gelsin. Plaketlerin önüne gelsin.
Çok sevinçliyiz. Çok gururluyuz. Başta başkanımız olmak üzere, müdürümüz olmak üzere, çavuşlarımız olmak üzere onlarla bu işi gerçekleştirdik, başardık. Mutluyuz tek kelimeyle.
İsmim Murat Yegen. 17 senedir belediyede çalışıyorum. 3 tane belediye başkanı gördüm. Ama bu belediye başkanımızdan çok razıyız. Müdürümüz Mahmut Bey'den razıyız. Çavuşlarımızdan razıyız. Yani 17 senedir içindeyim. Emeklimize de az kaldı. Çok şükür bir belge de aldık. Allah razı olsun. Çalışmalar da güzel gidiyor. Memnunuz.
Teşekkür.